Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Evet, P K X D oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev aldık. Şimdi hemen evimizi değiştirelim. Bir, iki, üç. Bakalım oldu mu? Evet, bakın. Şu anda evimiz oldu. İçeri girip bakalım. Oo, çok güzel. Hemen evimizi gezelim birazcık. Burası üst kat. Burası bakın şöyle. Ben sonraki videoda düzenlerim.
Birkaç şey ekleyelim mi Doruk?
Olur. Ekleyelim. Oturma odasını isterseniz hemen yapalım. Hmm. Ne koyalım? Şundan koyalım bir tane. Şöyle. İki tane de şöyle koysak güzel olur bence. Evet, güzel oldu. Yeşilden de bir tane alalım. Şöyle tam yanına koydum. Böyle izlerler işte. Ondan sonra şöyle bir masa koyacağım. Oturma yeri. Şöyle koydum. Ee, bir tane de soba koyayım. Hemen şuraya. Şöyle çevirelim. Arkadaşlar ee, bu evi aldık sizin için. Bakalım bakalım. Koydum. Şunu.
Ev çok güzel gerçekten arkadaşlar.
Evet, evimiz çok güzel.
Dışarıdan bir daha bakalım mı evimize? Nasıl görünüyor?
Olur.
Merak ediyorum.
Bakın şöyle size göstereyim. Şunları koydum.
Şimdilik yaptık böyle ama daha sonra yine arkadaşlar dolduracağız.
Evet. Bakın size şöyle evimi göstereyim. Şöyle. Böyle gözüküyor.
Çok güzel bir ev gerçekten.
Bakın. Böyle. Böyle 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 camları var. Kapı. Burası da girişi.
Evet, harika.
Bakın böyle giriyoruz. Dun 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 piu dediğiniz zaman tada evin içindesin.
Elmasla bir şeyler alabilir miyiz eve? Dur, kırk tane elmasım, elmasım var.
Olur. Evet, kırk tane elmasımız var. Ne alalım acaba? Hmm, düşünelim.
Ortaya böyle bir halı böyle renkli ya da konfeti atan.
Olur.
Çok güzel olur.
Hemen alayım. Şundan alacağım.
Evet, onu ortaya koyalım.
Şöyle.
Rengarenk olsun.
Şöyle yapmak istiyorum.
Döndürüyoruz.
Şöyle çevirelim. Evet. Böyle güzel oldu.
Bir tane daha.
Arkadaşlar şunu da koydum mu tamamdır. Ee, bunu da alayım. Şöyle koyacağım şimdi. Ee, şöyle koydum arkadaşlar. Şimdi şu kediciki şöyle koyayım. Şöyle. Evet. Şuraya sığdırdık. Tamam. Diğerini de şöyle koysak.
Şöyle iyidir. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ne koyalım? Hmm. Şöyle bence güzel olur diye düşünüyorum. Evet.
Evet, çok güzel oldu bence de.
Şuraya da bir tane balon koyalım arkadaşlar. yirmi el elmasa sa- böyle salıncak alabiliyoruz. Hemen alacağım ben. Şöyle koysak iyidir. Şu anda bakın kaç elmasımız kaldı? yirmi elmasımız.
yirmi elmasımız kaldı. Onlar kalsın istersen Doruk.
Hmm. Olur. E, evimizin şuralarını böyle yapalım. Şurasını böyle ya da şöyle yapalım. Her tarafını değişik yapacağım. Bunu koyalım buraya da. Tamam. İçerisi oldu gibi. Şimdi şuradan hemen tuvaleti yapayım bir. Hemen alayım. Şöyle koyalım. Nasıl duruyor sence evimiz arkadaşlar böyle?
Çok güzel.
Böyle koyalım. Havlu koyacağım bir tane şöyle. Şuraya koyayım. Ve duşumuzu koyacağım şimdi. Şöyle. Böyle iyi.
Doruk, dışarıdan ziyaretçi çekelim evimize.
Ve şöyle göstereyim.
Bence çok güzel oldu. Harika olmuş.
Şurada sallanabilirsiniz bu arada.
Harika.
Güzel.
Sen bunu evi daha da düzenlersin, daha güzel yaparsın. Bir dahaki video daha geniş kapsamlı evimizi gösteririz hazır halde.
Evet. Bakın şöyle göstereyim. İsterseniz ee, başka bir şeyler yapalım. Arkadaşlar bakın.
Işınlanalım oraya. Oyun merkezine.
Hemen ışınlanıyorum. Işınlandım. İsterseniz sizle bir oyun oynayalım. Hemen oyun merkezinden. Bakın burada oyun merkezi var. Buradan oyun oynuyorsunuz. Hemen içeri gireceğim. İçeri oyna dedim. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan oyna tuşuna basalım. Oyna dedim. Bakalım bakalım yapabilecek miyiz? on iki saniye sonra oyuna gireceğiz. Bakın dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bakalım. Siz de bakalım bakalım.
Kaç tane görüyorsunuz?
Bir tane. <laughs> Burada balık var.
Bakalım yakalayabilecek mi Doruk?
Yeşil balık.
Sayıları.
Bir tane Bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane galiba. He, dokuz, on. Daha gelecek mi sence arkadaşlar? Gelmedi. <laughs> Bakalım bakalım doğru yapmış mıyız? on. Evet, doğru yapmışız. Ben de on tane bastım. Bakalım. Evet, on tane yaptı.
Ödülümüzü alıyoruz.
Hemen
Başka bir bölüme geçelim isterseniz, daha farklı.
olur. Hemen çıkayım. İsterseniz arkadaşlar sizler için bir tane parkur yapacağım ben. Bir tane sadece. Çıktım hemen bu oyundan. Yandaki oyun. Bakın bu parkur. Hemen şuradan oyna dedim. Çok güzel bir bölüm oluyor arkadaşlar.
Yeni evimiz var. Harika bir evimiz oldu.
Evet. Sizler için bir parkur yapacağım. Hemen oyna dedim. Ve bir daha oyna dedim. on yedi saniye sonra o yarışımıza gireceğiz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi altı, beş, dört, üç, iki, bir başladık. Ve başladık, evet. Bu doğru mu sence? Aa, bildim. Ay düştüm ha ya. Bence ben bunu yaparım.
Zor bir parkur arkadaşlar.
Burası çok zor bir parkur. Bence bu taraftan. Aa!
Hayır, orası değil.
<laughs> Bu.
Evet, doğru.
<laughs> Buradan gideceğim ben. Şöyle parkur. Tam parkur yapıyorum. Çıkamadık. Şuradan atlayacağım.
Evet arkadaşlar.
Atladım.
Doruk parkurlara devam ediyor. Bakalım neler yapacak.
Galiba bunu yapamadım. Düştüm. Şuradan. Arkadaşlar bakın hile kullandım. Yandan geçtim. Bence bu. Şu ooo!
Vay, çok iyisin Doruk.
Arkadaşlar nasıl bildim hemen öyle. Neyse.
Harikasın.
Şöyle gidelim. Çıkmaz yol mu diye bakayım.
Harika gidiyorsun bence.
Şöyle gidelim. Ondan sonra böyle döneceğiz. Bakalım. Kesin bu. Aa.
Hayır.
Bence bu. Aa, bildim.
Çok iyisin.
Eh, düşmeyeceğim. Hayır. Ya düştüm ya. Neyse.
Hemen çıktım yukarı. Bak, sence çocuklar hangisi?
Bence ikincisi.
Tamam, hemen oraya gidelim.
Olmadı.
Yanlış. Ben şuradaki en sonuncuyu diyorum. Ve oldu.
Vaa, süpersin.
<laughs> Ve kazandım.
Ve Doruk birinci bitirdi.
Bana iki yüz altın verdi. Hemen alalım iki yüz altınımızı. beş de bilet verdi arkadaşlar.
Evet, buradan çıkalım isterseniz başka bir grafikte buluşalım arkadaşlar.
Hemen çıkıyorum. Olur. Hemen şuradan çıkalım. Arkadaşlar linke bırakıyoruz. Siz de indirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Çok da eğlenceli, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Şimdi çıktım.
Buradan da çıkıyoruz.
Evet. Buradan hemen çıkıyorum ben.
Oyunumuzu oynadık. Evimizi aldık. Yeni evimiz var arkadaşlar.
Evet. Hemen buradan çıkayım ben. Bir, iki, üç, dört. Arkaya doğru ittiriyorlar bizi. Ve çıktık.
Evimize gidelim mi Doruk?
Olur. Hemen ışınlanayım ben eve. Bir.
Evimiz değişti.
Biz olmuş.
Evimiz çok harika Doruk.
Evet.
Harika bir evimiz var.
İçeriği ben daha geliştiririm.
Evet, düzenlemelerini yapacak Doruk.
Üst katı.
Daha yeni bir ev olduğu için.
Sizin için şimdi üst katı bir tane bir şeyler koyacağım. Hemen koyayım. Hmm. Hmm. Neler koyalım? Üst kat yapalım bence. Heh, burası üst katı. Şunu koyacağım. Şöyle buradan. Şöyle koyalım. Böyle.
Halımız var mıydı Doruk?
Hmm.
Böyle büyük bir halı.
Olur.
Rengarenk.
Vardı. Bakıyorum şu anda. Hmm. Şurada herhalde bir halımız vardır. Buradan bakalım hemen, hemen bir halı.
Tamam. Fark etmez, bunlardan da koyabiliriz arkadaşlar. Bu halılardan da koyabiliriz.
Şöyle çevireyim halıyı.
Evet.
Bunlardan da böyle koyayım. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Bakın. Ee, başka ne koyalım? Bence bir tane halı olsun. Şöyle şunları sileyim. Hmm. Ev alacağım. Yani ben bir televizyon alayım. Şu aşağılardan. Şurada bir yerde televizyon vardı. Hmm. Nerede acaba? <laughs> Ha, burada.
Evet.
Sen şöyle çevirdim. Ve oldu. Aldık. Şuraya bir tane şöyle televizyon koydum. Başka neler yapalım? Hmm.
Şuraya bir tane şey alacağım. Böyle. Şöyle çevirelim. Şöyle yaptık mı? Tamam. Evet. Gittim. Bakın göstereyim hemen üst katı. Şöyle oldu. Bunu oturuyorsunuz arkadaşlarınızla birlikte böyle izleyebiliyorsunuz. Burada bir tane dolap var. Bakın. Aşağı inelim. Evet.
Evimiz gerçekten güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
Ee, yeni bir satın alma işlemi yaptık çünkü. Dora. Ee, güzel bir ev oldu.
Evet.
Ee, güzel bir video oldu gerçekten de. Sizler için de umarım yine güzel olmuştur. Sevdiğiniz bir video olmuştur. Çünkü son zamanlarda çok popüler bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen bakalım.
Dışarıdan bakabiliriz yine evimize.
Arkadaşlar bakın evimi gösteriyorum.
Arkadaşlar evimizi beğendiyseniz e, lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Böyle yine. Ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.